Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine bir kez daha Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Venezuela, Latin Amerika ve Karayipler bölgesindeki en önemli ortaklarımızdandır. Değerli dostumun şahsında Venezuela halkının 15 Temmuz'da milletimizle sergilediği güçlü dayanışmayı asla unutamayız. Venezuela'nın 15 Temmuz hain darbe girişiminin ardından hükümetimize ilk destek veren ülkelerden biriydi. Biz de en zor ve sıkıntılı dönemlerinde Venezuela halkının yanında olduk. Türkiye ile Venezuela arasındaki dostluğun gerçek anlamda bir kara gün dostluğunu ve böyle bir dostluğun tezahürü olduğunu tüm dünyaya gösterdik. Venezuela'nın maruz kaldığı çok yönlü kuşatmanın aşılmasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın güçlü ve cesur liderliğinin önemli payı vardır. Değerli dostum, tıpkı Simon Bolivar ve Hugo Chavez gibi ülkesinin bağımsızlık mücadelesine adını altın harflerle yazdırmıştır. Sayın Maduro'nun Filistin meselesindeki duruşu da takdire şayandır. Bu vesileyle kendisini bir kez daha tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, Dışişleri Bakanımın Nisan ayında Caracas'ı ziyareti vesilesiyle Ortak İşbirliği Komisyonu'nun 3. toplantısı icra edilmişti. Hemen ardından Sayın Maduro'nun bu ziyareti işbirliğimize büyük ivme kazandırdı. Bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde ikili ilişkilerimizi tüm veçeleriyle ele aldık. İşbirliğimizi daha ileri taşıma irademizin karşılıklı olduğunu memnuniyetle müşahede ettik. Venezuela ile ülkemiz arasında ticaret, enerji, madencilik, müteahhitlik, sağlık, tarım ve turizm başta olmak üzere birçok alanda geniş işbirliği potansiyeli bulunuyor. Ekonomilerimizin birbirini tamamlayıcı niteliği, yeni işbirliği imkanları ve karşılıklı yatırımlar için çeşitli fırsatlar barındırıyor. 2019 senesinde 150 milyon dolar düzeyinde olan ticaret hacmimizi 2020'de iki katına, geçtiğimiz yıl ise neredeyse 3 kat artırarak 850 milyon dolar seviyesine çıkardık. Mevcut rakamlar bu sene 1 milyar dolara rahatlıkla ulaşabileceğimize işaret ediyor.
Hedefimiz inşallah bu rakamı en kısa sürede 3 milyar dolara çıkarmaktır. Görüşmelerde bu çerçevede atılabilecek adımlar üzerinde durduk. Bugün imzalanan mutabakat zabıtlarıyla ilişkilerimizin hukuki altyapısını daha da güçlendirdik. Eğitim ve kültür ülkelerimiz arasındaki işbirliğinin önemli başlıkları arasında yer alıyor. Türkiye Maarif Vakfımızın Karakas'taki 3. okulunun açılışı Dışişleri Bakanımın ziyareti sırasında gerçekleştirildi. Bugüne kadar 76 Venezuelalı gence Türkiye bursları kapsamında ülkemizde ev sahipliği yaptık. Bu sayıyı inşallah önümüzdeki senelerde daha da artıracağız. Yakında Yunus Emre Enstitümüzün de Karakas'ta bir kültür merkezi açmasıyla bu alandaki faaliyetlerimiz yoğunlaşacaktır. Venezuela ile kalkınma alanında işbirliğine de önem veriyoruz. TİKA bugüne kadar Venezuela'da eğitim, tarım, sağlık gibi alanlar başta olmak üzere 20'ye yakın proje gerçekleştirmiştir. Aynı şekilde o da Karakas'ta Yunus Emre Enstitüsü ile birlikte merkezini oluşturacaktır. Türk Hava Yolları İstanbul Karakas hattında haftada 7 sefer düzenleyerek aramızda adeta bir köprü vazifesi görmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı ile temaslarımızda ikili ilişkilerin yanı sıra güncel, bölgesel ve küresel gelişmeler hakkında da fikir alışverişi yapma imkanı bulduk. Uluslararası alanda birçok hususta benzer görüşlere sahibiz. Bu kapsamda Venezuela'ya yönelik tek taraflı yaptırımlara karşı olduğumuzu Sayın Cumhurbaşkanı ile bir kez daha paylaştım. Tek taraflı yaptırımlara yönelik ilkesel tutumumuzu özellikle vurguladım. Bu vesileyle Türkiye olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da dost Venezuela halkının yanında olacağımızı tekrar ifade etmek istiyorum. Ve Temmuz ayı içinde de iade ziyaretimizi inşallah Venezuela'ya gerçekleştireceğiz. Ve bu arada da bazı bakanlarımız muhataplarıyla da irtibatlarını kurmak suretiyle bu arada ilişkileri geliştirecekler. Ben tekrar Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyor. Ziyaretlerinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gracias.
Bueno, señor presidente Erdogan,
Saygıdeğer Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan,
canciller,
Dışişleri Bakanım
ministros,
ve kıymetli bakanlar, değerli heyet üyelerim, sayın vekiller, sayın büyükelçiler, bütün burada bulunan Hazirun'a ve bütün medya mensuplarına, Venezuela'dan, Türkiye'den katılan basın mensuplarına, uluslararası basına, hepinize söylemek istediğim şey şu.
delegación de Venezuela, embajadores y a todo el equipo presente, periodistas, medios de comunicación de Venezuela, de Turquía, medios internacionales. Creo que el presidente Erdogan ha hecho un resumen
Zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan muhteşem ve tam bütüncül bir özet yaptı.
completo y contundente de los temas conversados
Bizim görüştüğümüz konulara etraflıca değindi ve işbirliği alanlarımıza değindi.
y de la cooperación entre nuestros dos países. Yo solo agregaría el agradecimiento del pueblo de Venezuela
Ben sadece burada şükranlarımı ekleyebilirim. Venezuela halkı adına sizlere, Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye'ye şükranlarımı sunuyorum.
a usted, señor presidente, a Turquía, porque en los momentos más difíciles,
Çünkü en zor anlarda, en büyük belirsizlik anlarında, pandeminin, koronavirüsün zamanında Türkiye her zaman oradaydı.
de mayor incertidumbre de la pandemia del coronavirus, Turquía siempre estuvo allí, a nuestro lado,
Bizim yanımızdaydı.
para apoyarnos en todos los procesos necesarios para la salud y para superar la pandemia, como hemos logrado enfrentar
Bizi her zaman destek oluyordu. Bütün süreçlerde, bütün gereken her şeyi sağlık için ve bu pandemiyi aşmak için seferber etti. Biz bunu birlikte başardık.
aquellos años 2020, 2021, años de dificultad,
O yıllar 2020, 2021, onlar gerçekten çok güç yıllardı.
donde se demostró
O yıllar içerisinde burada gerçekten dostluğun en önemli unsurunu bize bir kez daha sergilediniz.
el carácter ejemplar de la amistad entre Turquía y Venezuela. Una vez más, nuestra patria
Bizim vatanımız kendini toparlama süreci içerisinde.
va en proceso de recuperación. Hemos tenido el año 2021
Bizim 2021 yılını ilk adımlarını atarak geçirdik.
los primeros pasos de la estabilidad y la recuperación económica,
Ekonomik istikrarımıza doğru ilerlemeye başladık ve istikrarımızı politik olarak, sosyal olarak güçlendirmeye adadık.
de la consolidación de la estabilidad política y social y de un renacimiento de Venezuela.
Yeniden doğuş gibi Venezuela yeniden doğuyor.
Cuando usted fue a Venezuela en el año 2018,
Siz yine 2018'de Venezuela'ya geldiğinizde bize gerçekten burada biz bir fırtınanın ortasında gibiydik.
estábamos nosotros en el centro del huracán de las medidas coercitivas unilaterales.
Bütün tek taraflı bahsettiğiniz yaptırımların merkezindeydik.
Y después se nos vino encima la avalancha de sanciones, amenazas de invasión, intentos de matarme.
Daha sonra bu yine yaptırımlar çığ gibi üzerimize büyüdü. Daha sonra bana ölüm tehdidi oluştu.
2018, 2019, 2020, le llegó la pandemia,
2018'de, 2019'da, 2020'de öldürmeye kalkıştılar. Daha sonra pandemi geldi.
la crisis perfecta, como llaman,
Kriz, kriz, mükemmel kriz diyorlar değil mi?
la tempestad perfecta.
Bu bir fırtına, mükemmel bir fırtınaydı.
Pero allí estuvo el pueblo de Venezuela con su capacidad de resistencia, con su conciencia superior,
Ama bunun içerisinde Venezuela halkı kendi direnişiyle, kendi üstün bilinciyle oradaydı.
y El legado, el ejemplo, la fuerza moral y espiritual del libertador Simón Bolívar, de nuestro comandante Hugo Chávez,
Bu sayede de büyük bir güce sahipti. Aynı zamanda yine Simon Bolivar'ın özgürlükçü ahlakına ve Hugo Chavez'in de özgürlükçü ruhuna sahipti.
dando pasos que nos han llevado
Bu sayede ileriye doğru adımlar atmaya başardık.
a los primeros síntomas de recuperación.
Ve bu adımlar da bize artık yeniden toparlamanın ilk göstergelerine ulaştırdı.
Este año 2022 es un año donde se prevé un crecimiento superior, por encima de dos dígitos.
Yine bu yarıya geldiğimizde 2022'de gerçekten büyümenin ilk göstergelerini, numunelerini gördük.
Hay distintas previsiones, todas muy positivas, y hay una realidad.
Biz burada bütün en önemli olumlu bulguları gördük ve bunun sayesinde de bir gerçeklik var.
Hay un crecimiento del comercio, de la economía productiva, del campo, de los alimentos, un florecimiento nunca antes visto en 100 años de la producción agrícola, de la producción industrial, de nuevas fuentes de riqueza.
Artık ticari büyümemiz ortada. Ekonomimiz büyüyor, üretimimiz büyüyor. Bahsettiğimiz gibi gıda alanında büyük bir yeşerme var. Yine 100 yıldır görünmeyen bir büyüme var. Tarım alanındaki üretimlerde, endüstri alanında ve yeni zenginlik kaynaklarını bulduğumuz bir dönemdeyiz.
Y en ese momento creo que hemos llegado a Turquía.
Bu bağlamda bizim bu anlarda zannediyorum ki Türkiye'ye böyle bir zamanda geldik.
Es el momento, le he dicho al presidente, le he dicho a los inversionistas, es el momento para los inversionistas de Turquía en Venezuela, para que lleguen en el turismo, en la minería, en la industria, en la logística, en la banca, en petróleo, en gas, en oro, en carbón.
Dedim ki artık Sayın Cumhurbaşkanıma diyorum ki bütün yatırımcılara da diyorum, yatırımcılar, Türkiye'nin bütün yatırımcıları Venezuela'ya gelsin. Çünkü gelsinler, turizm için gelsinler, madencilik için gelsinler, endüstri için gelsinler, lojistik için gelsinler. Yine bankacılık alanı için, petrol için, gaz için, altın için, kömür için Türk yatırımları Venezuela'ya gelsin.
Llegue la inversión turca a Venezuela. Es el momento.
Evet, işte o an bu an sizlere garantisini verebilirim.
Están todas las garantías jurídicas, legal, política, económica, todas las garantías para
Yasal zeminimiz hazır, yasal, bütün politik, ekonomik zeminlerimiz hazır. Bütün garantiyi ben size veriyorum.
ir a un proceso de expansión en las relaciones entre ambos países, un proceso de expansión.
Bu bizim için artık bir açılım süreci. Bizim iki ülke arasındaki ilişkilerin açılım sürecindeyiz.
Fíjense ustedes lo que ha ocurrido, bueno, la interconexión aérea.
Lütfen dikkat edin. Burada yine bizim için bir hava yolu köprüsü var.
Hay un puente aéreo. Todos los días se conecta Estambul con Caracas, Caracas a Estambul.
Bahsettiğiniz gibi her gün İstanbul'la Caracas arasında, Caracas'tan İstanbul'a uçuşlarımız var.
Y la tendencia es que eso siga creciendo
Ve bekliyoruz ki bu uçuşlar artık artacak, büyüyecek ve büyüyecek.
y creciendo y creciendo. El viajante, el turista venezolano prefiere viajar por Estambul a Asia, a Europa, a África y a otros destinos.
Ve yolcular, turistler, Venezuelalılar nereye gelmek istiyorlar? Bütün dünyaya, Asya'ya, Avrupa'ya, Afrika'ya ve başka destinasyonlara İstanbul'dan gitmek istiyorlar.
Prefiere venir a disfrutar el turismo en Turquía.
Turizmden faydalanmak istiyorlar. Turizmin tadını Türkiye'de çıkarmak istiyorlar ve bu büyümeye devam ediyor.
Y eso es creciente. Así que ahí están dadas las condiciones para que crezca también, ministro, el turismo de Turquía
Bizim için aynı şekilde Sayın Bakanım, turizmin de büyümesi için bir fırsat. Türkiye'nin de turizmi büyüyecek ve yine Venezuela'da da turizm büyüyecek.
a Venezuela. En Venezuela tenemos un aprecio especial, un amor especial por la historia de Turquía
Bizim için muhteşem bir fiyatlar var. Büyük bir sevgi var. Türkiye'nin tarihi için bizim büyük bir sevgimiz var.
y por el carácter de este pueblo noble que consideramos también nuestro pueblo.
Aynı zamanda Türkiye'nin karakteri için bizim buradaki muteber Türk halkı için büyük bir saygımız, sevgimiz var.
Tenemos un Mapa de cooperación,
Çok geniş bir işbirliği alanımız var.
más de 54 acuerdos y todos aceleradamente en desarrollo.
Buraya baktığımızda biz burada 54'ü aşkın işbirliği anlaşması üzerinde görüşüyoruz.
Acabamos de firmar tres acuerdos muy importantes en materia de turismo, en materia agrícola y en materia financiera monetaria.
Burada çok önemli 3 anlaşmayı daha imzalamış bulunuyoruz. Turizm alanında, tarım alanında ve aynı zamanda yine bankacılık alanında 3 tane anlaşma daha imzaladık.
Así que vamos completando el mapa de cooperación.
Biz burada haritamızı, işbirliği, eşgüdüm haritamızı genişletmeye devam ediyoruz.
Venezuela ha hecho como el ave fénix,
Venezuela burada Phoenix gibi küllerinden doğuyor.
ha resurgido de la ceniza.
Kendi küllerinden doğan bir kuş.
Y el pueblo de Turquía y usted, presidente, puede estar seguro que en Venezuela tiene amigos leales, firmes, trabajadores y seguros.
Türkiye'nin halkı şundan emin olabilir. Venezuela gerçekten sadık, çalışkan ve güvenilir bir dosttur.
Esta visita ha sido todo un éxito, tanto por su contenido como por su clima de amistad,
Bütün bir başarısı buradan kaynaklanmaktadır. Hem işbirliği için, yine dostluk iklimi için, yine yakınlarında buradadır.
de cercanía. Le agradezco a usted, presidente Erdogan, por las atenciones que nos han dado y muy pronto lo estaremos recibiendo con el mismo cariño y la misma solidaridad en Caracas.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tekrar şükranlarımı sunuyorum. Bize bu ilgisini arz ettikleri için. Kendisini en yakın zamanda her zamanki dayanışmamıza ve dostluğumuza Caracas'ta ağırlamayı bekliyoruz.
Muchas gracias.
Çok teşekkürler.
Evet.
Evet.
Şimdi ilk soru Venezuela'dan misafirlerimiz basın mensubu olarak buyurun.
Sí, muy buenas tardes para ambos mandatarios.
Herkese merhabalar. Benim sorum Nicolas Maduro'ya olacak. Sayın Cumhurbaşkanı, biz burada yine Avrupa bölgesinden bahsettiniz. Avrupa bölgesinden Türkiye bölgesine geçmeyi söz ettiniz.
¿Qué papel juega Turquía en la geopolítica actual de Venezuela y qué importancia tiene para el desarrollo de ambas naciones su visita a esta nación hermana?
Türkiye'nin buradaki rolü ne olacak? Ve yine iki ülkenin kalkınması açısından bu sizin dostluk kardeşinizi ziyaretinizin anlamı nedir?
Gracias.
Dost Türkiye ziyareti.
Türkiye es una de las potencias emergentes
Türkiye bizim için yeniden doğan bir potansiyeli var.
de la región Euroasia.
Avrupa-Asya bölgesinde büyük bir potansiyel.
Es una de las principales economías del mundo.
Dünyanın önde gelen ekonomilerinden bizim için büyük bir tarihi, güçlü bir tarihi olan bir ülke.
Es un país que resume una historia poderosa, grandiosa, en los últimos 700 años.
Yine baktığımızda son yine 700 yıldır büyük bir kültürü, kimliği olan bir ülke ve bunun da ötesinde çok önemli bir ülke.
Tiene una cultura, una identidad. Y además es un país muy importante para las cosas que están sucediendo en el mundo,
Özellikle de dünyada olan şeyler açısından büyük bir önem arz ediyor.
que ya juega un papel de gran influencia política y diplomática a escala global.
Büyük bir politik etkisi var. Diplomatik alanda global olarak büyük bir tesir alanı var.
Esto nosotros Lo creemos así,
Biz böyle görüyoruz.
lo visualizamos así.
Biz bunu böyle düşünüyoruz.
Ya es una realidad
Değil, bunun ötesinde bu bir gerçek.
que Turquía es una de las potencias emergentes para el mundo que está surgiendo.
Türkiye çok önemli bir potansiyele sahip. Hem bu dünya için, yeniden doğan dünya için, yeni dünya için büyük bir potansiyel.
Un nuevo mundo, un mundo
Bir dünya ki
pluripolar, lo llamamos nosotros,
biz buna çok kutuplu bir dünya diyoruz.
multicéntrico.
Çok merkezli bir dünya diyoruz.
Un mundo que tendrá que ser de paz, de respeto al derecho internacional.
Biz bu dünya için artık barışın tesis edilmesini, uluslararası hukukun tesisini istiyoruz.
Un mundo que tendrá que ser de cooperación,
Bu dünya eşgüdüm, işbirliği dünyası olmalı.
de coexistencia,
Birlikte var olabilmenin dünyası, yine medeniyetler arasındaki diyaloğun, ideolojilerin, dinlerin ve kültürlerin diyaloğunun dünyası olmalı.
de diálogo entre civilizaciones, ideologías, religiones y culturas. Y en ese sentido, Turquía es un ejemplo
Bu anlamda Türkiye bizim için bir örnek teşkil ediyor.
de ese diálogo intercultural,
Bu diyaloğun bir örneği, kültürler arasında bir örnek, diplomatik, politik bir diyalog örneği.
de ese diálogo político y diplomático. Así que en la geopolítica mundial, ya Turquía ocupa un papel importante.
O nedenle dünyanın jeopolitik anlamında değerlendirdiğimizde Türkiye çok önemli bir rol oynuyor.
Y Venezuela, modestamente, desde América del Sur, desde el Caribe,
Ve Venezuela'da tabii mütevazi bir şekilde düşünecek olursak Güney Amerika'dan, Karayipler bölgesinden, Amazonlardan, buradaki yine Antlar bölgesinden, Latin Amerika'dan geldiğinizde onun da bir sesi var.
desde el Amazonas, desde la región andina, desde América Latina, también tiene una voz una voz poderosa.
Onun güçlü bir sesi var.
Venezuela empieza a recuperarse integralmente como país después de ser sometida a una tortura.
Venezuela artık kendini toparlamaya başlıyor. Bütün buradaki işkenceye maruz kaldıktan sonra bizim bütün ülkenin vücudu bir işkenceye maruz kaldı.
El cuerpo de nuestro país fue sometido a una tortura, con sanciones, amenazas, bloqueos.
Bütün tehditlerle, yaptırımlarla, blokajlarla bunlara yine maruz kaldı.
Y de esa tortura el cuerpo se levantó y ahora camina y va en un proceso franco de recuperación.
Ama artık bu vücut ortaya kalkıyor, şaha kalkıyor, yola çıkıyor ve bizim için bu artık kendini toparlama süreci.
Aunque somos un país modesto, tenemos elementos muy importantes.
Biz mütevazı bir ülkeyiz ama önemli bir özelliğimiz var.
Somos la primera reserva petrolera del mundo.
Biz petrol olarak ilk rezerviz.
Hay petróleo para 200 años en Venezuela.
En önde geliyoruz. Burada Venezuela'da 200 yıllık bir petrol yine kaynağımız var.
Somos la cuarta reserva de gas y se está certificando lo que pudiera ser, nos pudiera llevar a la segunda reserva de gas del mundo.
Gaz olarak 4. sırada rezervlerimiz. Bizim buradaki elimizdeki sertifikalandırmayı yapabilecek olursak dünyadaki ikinci sıraya yükseliriz gaz rezervlerinde.
Se está haciendo certificaciones que nos pudieran llevar a ser la primera reserva de oro en el mundo.
Bunu sertifikalandırmasını yaparsak belki birinci sıraya geleceğiz. Birinci altın rezervi sırasında olacağız.
Tenemos una riqueza en la biodiversidad, millones de hectáreas de tierra a uno para producir agua
Bizim burada biyoçeşitlilik anlamında büyük bir zenginliğimiz var. Milyonlarca hektarlardan bahsediyoruz. Artık su üretebileceğiz.
y una moral, unas ideas, una doctrina
Ve bizim için önemli bir ahlak var, bir doktrin var.
y unas De luchar por un mundo distinto.
Ve aynı zamanda farklı bir dünya için savaşma gücümüz var.
Así que bueno, Venezuela modestamente cumple su papel de liderazgo desde América del Sur, desde el Caribe, desde América Latina, y nos articulamos para el bien, para la paz.
O nedenle Venezuela kendisi mütevazı bir şekilde liderlik rolünü üstlenmiş durumda ve burada bütün barış için, iyilik için çalışacak.
Porque esta alianza y esta articulación que tenemos con Turquía es para la paz, es desde la amistad, es para la cooperación.
Bizim buradaki işbirliğimiz, Türkiye ile yaptığımız işbirliği barış işbirliğidir, dostluk işbirliğidir, aynı zamanda işgüdüm işbirliğidir.
Y las cosas van saliendo bien.
Aynı zamanda işler iyi gidiyor, iyi sonuçlar alıyoruz.
Así que creo que es muy importante el mundo que va surgiendo, surgiendo otro mundo.
Bu bağlamda dünyanın yeniden doğması, yeni bir dünya doğuyor.
Nada ni nadie podrá detener al mundo, que no tendrá hegemones ni hegemonismos.
Hiç kimse buna mani olamayacak. Hegemonyalar artık olmayacak, hegemonlar olmayacak.
Quedarán atrás los hegemonismos y los hegemones.
Bunları geride bırakacağız. Ve bu hegemonyalar geride kalacak ve burada yine uluslararası hakların, diplomasinin ve yine insanlığın sözü, barış içerisinde yaşama sözü geçerli olacak.
Y se impondrá al final el derecho internacional, la palabra, la diplomacia y el deseo de la humanidad a vivir en paz y a construir su propia felicidad.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi de Türkiye. Rüya Hanım buyur.
Efendim, benim sorum size olacak. Madrid'de bir NATO zirvesi gerçekleşecek ve şimdiden en azından NATO marjında teyitleştiğiniz görüşme noktasında ülkeler oldu mu? Buna ek olarak aslında NATO üyelik başvurusunda bulunan ve Türkiye'nin desteğine ihtiyaç duyan İsveç ve Finlandiya ile ilgili olarak tabii ek sorum olacak. Liderlerinin sizinle bir görüşme talebi oldu mu? Henüz olmadıysa da olduğu takdirde sizin yanıtınız ne olur? Teşekkürler.
Aslında bu konuyla ilgili yanıtlarımı çok verdim. İsveç, Finlandiya ile ilgili heyetler geldiler. Buradaki bizim heyetlerle görüşmeler yaptılar. Arkadaşlar, şunu bir defa çok iyi bilmemiz lazım. NATO bir güvenlik teşkilatıdır. NATO teröre çanak tutan bir örgüt değildir. Ve şu anda İsveç bildiğiniz gibi PKK, PYD, YPG gibi tüm terör örgütlerinin cirit attığı bir ülke konumunda. Hatta bunların kendi parlamentoları içerisinde bile teröristler var. Ve bu teröristler bunların parlamentoları içerisinde yer aldığı sürece ve caddelerinde Stockholm'un sürekli bu terör örgütleri, terör örgütü liderlerinin posterleriyle gösteriler yaptıkları sürece ve bunu da İsveç polisinin güvencesinde yaptıkları sürece, İsveç devlet televizyonunda teröristlerin liderlerinin özellikle söyleşileri yayınlandığı sürece biz bunlara buyurun devam edin diyemeyiz. Buyurun NATO'ya girin diyemeyiz. Aynı şey Finlandiya için de geçerli. Maalesef Finlandiya'da bunun benzeri birçok şu anda yapılanmanın içerisindedir. Ve NATO noktasında bizim geçmişte Yunanistan'la yaşadıklarımızı, Fransa'yla yaşadıklarımızı şimdi de bunlarla yaşamak istemiyoruz. İşte buyurun, Yunanistan NATO'dan çıktı, girişine bizden öncekiler yol verdi. NATO'ya tekrar girdi. Fransa tekrar girdi. E ne oldu? İşte şu anda 5 artı 4, 9 tane Amerikan üssü nerede? Yunanistan'da kuruldu. Peki bu üsler kime karşı kuruluyor? Verdikleri cevap şu: Rusya'ya karşı. Bunu yemezler, kusura bakmasınlar. Ve şu anda elimizdeki rakamlar 400 milyar avro Yunanistan'ın Avrupa'ya borcu var. Buna rağmen Avrupa ülkeleri, isimlerini vermeyeceğim, ciddi manada Yunanistan'a silah desteği veriyorlar. Uçaklar veriyorlar, helikopterler veriyorlar. Aynı şekilde Amerika'nın bu noktada desteği var. Bunları veriyor. Kime karşı? İşte geçenlerde benimle yaptığı yemekli çalışma yemeği görüşmesinde biz artık aramıza başkalarını sokmayalım. İkimiz bütün görüşmelerimizi yapalım. Üçüncü ülkeler aramızda olmasın demesine rağmen görüşmemizden 2 hafta, 3 hafta sonra Amerika'da gidip senatoda yaptığı açıklamalarla sanki biz bu görüşmeleri yapmamışız gibi orada maalesef Türkiye aleyhinde, Türkiye'nin menfaatleri aleyhinde konuşmalar yaptı. Ondan sonra geldi Davos'ta yine benzer şeyleri yaptı. Kusura bakmasınlar. Biz şahsiyetli siyasetten yanayız.
Şahsiyet yoksunu siyasete Türkiye olarak evet demiyoruz. Herhalde rüya oldu mu? Sağ ol. Gracias.